Hadi Özışık Süleyman Soylu'nun bırakacağı tarihi açıkladı. Sedat Peker görüntülü konuşmasını ifşa etmişti. İktidara ve özellikle İçişleri Bakanı Soylu'ya yakınlığı ile bilinen isimlerden Hadi Özışık, iki bin yirmi üç yılında Recep Tayyip Erdoğan'ın seçimleri kazanması durumunda İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun siyaseti bırakacağını iddia etti. İnternet Haber'in sahibi Hadi Özışık, YouTube kanalında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yeni bir parti kuracağı iddialarına ilişkin konuştu. Organize suç örgütü lideri olduğu iddiasıyla hakkında yakalama kararı bulunan Sedat Peker ile görüntülü konuşmalar yaptığı ortaya çıkan Özışık'ın Süleyman Soylu ile arası bozulmuş, sadece kendi internet sitesi üzerinden yayın yapmaya başlamıştı. Hadi Özışık, yayınladığı son videoda, iki bin yirmi üç yılında Süleyman Soylu siyaseti bırakma kararı almış. iki bin yirmi üç yılında A K Parti kazanırsa, Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olursa Süleyman Soylu siyaseti bırakacak. Bu bir duyum değil, bu çok sağlam bir bilgi, ifadelerini kullandı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.